Ayağından vuruyor, geri atıyor falan bir şeyler yapıyor.
Yaptığı işin adı ne peki?
Bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Jonglörlük.
Dedim ki ben bunu ülkeme götüreyim. Yani artık böyle dilenenler olmasın, meziyet sergilesinler, enstrüman çalsınlar mesela.
O hem bir rap sanatçısı,
Erdi gerçek acı gibi duruldu. Eşsiz olmak herkesin işi tabii. Geldim ölümden, koru beni kendimden.
hem de bir jonglör.
Yoldaki şifacı, müzisyen ve jonglörüm. Raple uğraşıyorum. Aynı zamanda performans sanatçısıyım.
Aykutcan Akman'ın çok enteresan bir hayat hikayesi var. 31 yaşında 10 sene önce İstanbul'da üniversite okuyordu. Sıkıldı, üniversiteyi bıraktı. Dünya turuna çıktı. Asya'dan Afrika'ya, Afrika'dan Avrupa'ya, Avrupa'dansa Güney Amerika'ya dek uzanan bir yolculuğu var onun.
Sonrasında Brezilya'da bununla tanıştım. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde anestezi bölümünde okudum. İlk öğrencilerindenim. Fakat zaman içerisinde tatminsizlik yaşamaya başladım. Sonra yaklaşık 10 sene süren bir dünya turum oldu. En son Güney Amerika'ya gittim. Baktım her trafik lambasında farklı jonglörler var. 3 top atanlar, işte ateş çevirenler, poyi çevirenler vesaire. Benim de en büyük hayalim Türkiye'de bir sirk kurmaktı. Bunu planlayarak geldim buraya.
Jonglörlük, top çevirme, ipe bağlı ağırlık çevirme ya da iki kısa çubukla bir uzun çubuğu çevirme olarak biliniyor.
Bazen çubuk, bazen ip, bazen zincir, bazen ateş üzerine gelişen disiplinlerdir.
Jonglörlükte ne önemli?
Refleks, dikkat, çabukluk ve ciddi efor.
Trafik ışıklarında yapıyorsunuz jonglörlüğü. Trafikte ne gibi bir psikoloji sağlıyor?
Trafik lambasındaki herkes bu kırmızı ışığı ölü bir 25 saniye olarak görüyor. Ve onlar için sıkıldıkları, önündeki arabaları beklemeleri gerektikleri 25 saniye var. Ve ben aslında o zamanın bir anda akıp geçmesini sağlıyorum.
Sıkılmıyoruz yani.
Ne yaptığını biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Ne yapıyor?
Ya bu hareketleri yapıyor.
Kızımı alıyorum ben her gün saat 4'te. Görüyoruz ve severek izliyoruz. Vallahi neden yaptığını bilmiyorum ama biz çok keyif alıyoruz.
İşte amaç bu zaten.
<laughs> Evet, değil mi?
Neler yapıyor abi?
Gösteri.
Gösteri. Beğeniyor musun gösterisini?
Evet.
Trafikte bekleyen insanları rahatlatıyor sizin bu şekildeki hareketleriniz.
Beyefendi çok güzel akrobasi hareketlerde bulunuyor. Sanki yıllarca bu işi o kadar güzel yapıyor ki ve severek yapıyor onu.
Vallahi moralimiz güzel oluyor çünkü. Trafikte rahat ediyoruz.
Abiyi tanıyor musunuz?
Tanıyorum abi. Evet abi.
Ne yapıyor?
İyi hareket döndürüyor ama çok iyi valla.
Zamanımızı şey diyor yani en azından sıkılmıyoruz değil mi?
Bakalım bizim dengemiz yerinde mi? Ben terazi burcuyum aslında. Denge <laughs> burcuyum. Burada etkili olur mu bu?
Bilemiyorum muhakkak. <laughs> Çiçek çubuğu uzun olan çubuk. Diğer ikisi denge çubuğumuz. Çubuğun üst tarafı dengede tutmaya yarar. Alt tarafı takla attırmaya yarar. Yani pratik olarak. Hey!
Çok iyi. Çok iyi. Ya beni Brezilya'ya gönderin, şu işi öğrenip geleyim. Aykut Can Akman Sokak Sanatçıları Derneği üyesi ve işte bu şekilde kırmızı ışıklarda sanatını sergiliyor. Ama yetkililer ona ceza kesiyor. Neden mi?
Dilencilikten dolayı ceza kesiyorlar ve bu benim canımı epey sıkıyor aslında. Çünkü bir kimlik mücadelesi veriyor Türkiye'deki sokak sanatçıları aslında bu son birkaç senedir. Son 15 gün içerisinde 3 kere 205 lira dilencilikten ceza yedim. Benim burada kazandığım 10 lira 20 lira benim hayatımı kurtarmıyor. Tam tersine benim bunun haricinde ilerleyen işlerim var. Fakat ben bunu bir sosyal sorumluluk olarak gördüğüm için yapıyorum.